İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür Sanat Ajandamız bugün de dolu dolu. Festivallerden beyaz perdeye ve sahnelere şehir kıpır kıpır. Sanatsever dünya vatandaşlarının keyfi yerinde. Müzikle başlayalım. Abonesi olduğumuz, derinlerinde vurgunlar yediğimiz, ne kavgasına ne sevdasına doymadığımız, doyamadığımız Aysel Gürel bu hafta pek çoğumuzun aklındaydı. Ölüm yıl dönümü vesilesiyle. Türk pop müziğine yazdığı şarkı sözleriyle bu janrın ve popüler kültürümüzün yapı taşlarından biri olan Gürel'in hayatının film olacağı yıllardır konuşuluyordu. Senaryosunu kızı Müjde Ar'ın yazdığı filmle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Müjde Ar, N T V'ye yaptığı özel açıklamada filmin bir süre ertelendiğini ifade etti. Biz de bu vesileyle hem filmle ilgili son gelişmelere hem de Aysel Gürel'in renkli ama bir o kadar da mücadelelerle dolu hikayesine bakalım.
Aşkları, en koyu sevdaları,
Doymadım, doyamadım sevmeye de seni de.
ayrılıkların en vurgun zamanlarını yazdı.
Zamansız bir mekanda
Erken yaşta evlendirilen kızlara,
Ünzile kaç koyun ediyor dayak.
İkinci Dünya Savaşı'nda öldürülen çocuklara,
Sene bin dokuz yüz kırk beş, onlar da
sürgün edilenlere ağıtlar yaktı.
aman aman yandım aman kurşun gibi.
Firuze'yi, Ünzile'yi, eski İstanbul'u anlattı.
Acelenle bekle Firuze.
Ne kavgası bitti, ne sevdası.
Her ayrılık bir vurgun değmeyin.
Popüler müziğin deli kızı Aysel Gürel, dünyanın bütün renkleriyle boyadığı hikayesinde herkesi buluşturdu.
Sevda, sevda.
Yüreğindeki fırtınayı bir türlü dindiremediği öyküsünde aşkın her şeye değer olduğunun altını renkli kalemlerle çizdi.
Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye.
yetmiş dokuz yıllık ömrüne unutulmaz şarkılar sığdıran, on yedi Şubat iki bin sekizde aramızdan ayrılan Aysel Gürel'in aşklar, kavgalar ve mücadelelerle dolu hikayesi film oluyor. Senaryosunu Müjde Ar'ın yazdığı film için bir süredir bazı yapımcı, yönetmen ve oyuncuların adı geçiyor.
Birkaç kez ertelenen projeyle ilgili Müjde Ar, N T V'ye özel bir açıklama yaptı. Ar, artan maliyetler nedeniyle projenin bekleme sürecine girdiğini, filmle ilgili yönetmeninden oyuncusuna detayların henüz netleşmediğini ifade etti.
Dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Aysel Gürel'in hikayesi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuzda Denizli Sarayköy'de başladı.
Ben her bahar aşık olurum.
Babasının tayini nedeniyle Trabzon'da büyüdü. Karadeniz kıyılarında her gün denizde vurgun yiyerek ölüme giden arkadaşlarının arasında şiire, şarkıya, edebiyata sarıldı.
Bir vurgun bu sevda.
Çok yaramaz. Surlarda, Trabzon'da geçen bir çocukluk, sur tepelerinde ve asıl en büyük beslendiği kaynak sokak o dönem. İşte hakimin kızı diye el üstünde tutuluyor ama böyle evlere falan giren bir çocuk da değil. İlk şiirini beş altı yaşlarında yazıyor. Çünkü eve bir kuzu alınıyor bayram için. Kuzuya isim takıyor, Mido diye.
Üniversitede Edebiyat Fakültesinde eğitim gören Gürel, daha sonra hayatına tiyatro oyuncusu olarak devam etme kararı aldı. İki çocuğunun babasının onu aldattığını öğrendiğinde hiç düşünmeden boşandı ve kızlarını yanına alıp zorluklar içinde bir hayat yaşamaya başladı. Tiyatro yıllarında birlikte rol aldığı müzisyen arkadaşı Baha Boduroğlu'nun bir akşam şarkı sözlerini yazdığı defteri bulmasıyla Aysel Gürel'in hayatında yeni bir dönem başladı.
Aşktan güzel ne var? Her
Sonrasında Aysel Gürel, Atilla Atasoy'dan Neco'ya dönemin yıldızlarına şarkı sözleri yazmaya başladı.
Bir sır gibi saklarım seni.
yetmişli yıllarda Sezen Aksu'yla başlayan dostlukları uzun yıllar sürecek, bu dostluktan geriye Firuze'den, Yalnızca Siteme, Değer mi'den Haydi Gel Benimle Ol'a unutulmaz şarkılar kalacaktı.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize.
Müthiş bir şeydi. Kelimelerle falan anlatılamaz. Bunların gecesi yok, gündüzü yok. Gece üçte o ona geliyor, sabaha karşı dörtte Sezen bize geliyor. Sonra Sezen geliyor diyor ki ya bunun burasını gel değiştirelim diyor. Aysel'i alıyor, beş gün kapatıyor. Ben annem sana mı geldim? Yok yok burada diyor. <laughs> Yani böyle bir, bir hayat tarzı. Sadece ve sadece müzik için.
seksenli, doksanlı ve iki binli yılları unutulmaz şarkılarla zirvede geçiren Aysel Gürel'e iki bin yedi yılında akciğer kanseri teşhisi kondu. Bir yıl süren hastalık boyunca Aysel Gürel üretmeyi hiç bırakmadı. Son gününe kadar şarkı sözleri yazmaya devam etti.
Hastanenin her köşesinde elinde kağıt kalem son ana kadar yazdı. İşte dedim Aysel bu.
İstanbul'un Ayselli kavak yerlerinden İtalya'nın sıcacık sanat iklimine uzanalım. Çeşitli sanat dallarında her yıl ortalama on bir bin sergiye ev sahipliği yapan İtalya'da sene başından bu yana neredeyse her saat başı bir sergi açıldı. N T V Milano temsilcisi Şeyda Canepa'nın Bologna, Novara ve Milano'da düzenlenen Türkiye'den ve Türk sanatçılardan da izler taşıyan etkinliklere dair izlenimlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Dünyanın en önemli sanat merkezlerinden İtalya, klasik resimden çağdaş sanata çok sayıda sergiyle yine sanatseverlerin ilgi odağı oldu. Yılın ilk önemli uluslararası sanat fuarı Bologna Arte Fiera, halka açılış öncesi kapılarını sektör temsilcileri ve koleksiyonerlere açtı.
Bu yıl ellincisi düzenlenen Bologna Sanat Fuarı'na çeşitli ülkelerden altmış binden fazla sanatseverin gelmesi bekleniyor.
La fotografia, ho trovato molto interessante la fotografia di Francesco Jodice, nei colori, nei paesaggi.
Francesco Jodice'nin fotoğraflarını renk ve peyzaj olarak çok ilginç buldum. Ben de fotoğraf sanatıyla ilgileniyorum. Figüratifi tercih etmiyorum, peyzajı seviyorum ama iki bin yirmi dört yılındayız ve herkese fırsat vermek en doğrusu.
Mi occupo di fotografia, per cui è stato un maggior punto di interesse.
beş yüzden fazla katılımcının yer aldığı fuarda yetmişli yıllara damgasını vuran feminist sanatçı Mariuccia Secol'ün siyasi aktivizmi ve sanat kariyerini içeren bir filmde bulunuyor.
Burada Mariuccia bin dokuz yüz yetmiş yılında Bir Bebek Evi isimli seri eserini arşivinden çıkarıp açıyor. Bu çalışmaya İtalyan feminizmini tekrar keşfeden bir eser diyebiliriz.
Bologna Sanat Fuarı genç kuşaklara da kendilerini tanıtma fırsatı sağlıyor.
Non è presente in maniera diretta, ma
Genç yetenekleri öne çıkarmayı tercih ediyoruz. Sanat yoluyla insanoğlu ve doğa arasındaki ilişkiyi doğrudan değil, dolaylı yoldan anlatan yeni ufuklar ortaya çıkıyor.
Milano'da dijital sanat meraklılarına yönelik Noir isimli sergi ilgi çekerken, artırılmış gerçekliğin dijital sanata yansımasının bir örneği olan sergiyi ziyaret edenler, kendilerini ellili yılların Amerika'sında yaşanan bir ırkçılık vakasının tam içinde buluyor.
Bu eserin içine giren bir hikayeye tanık oluyor ve tarihin akışı içinde kendi görüşünü belirliyor.
È perché sta assistendo a uno spettacolo visivo nuovo che possiamo definire un'opera immersiva, un'installazione immersiva, ma anche ibrida e, e particolare perché usa tecnologie molto
Zira eser içinde hareket edebiliyor ve bin dokuz yüz elli beşte yani dün yaşanmış bir hikaye ile bugün empati kurabiliyor.
İlk sergisini Refik Anadol'la açan dijital sanat alanında öncü galeri, sanatçının kalıcı bir eserine de ev sahipliği yapıyor.
Un grande artista. In qualche modo lui ha realizzato un'opera che io definisco la mia Cappella Sistina, un'opera immersiva, un'opera che sogna linguaggi futuri, pensa al futuro, tanto che si chiama Renaissance Dream, sogni di rinascimento, dove lui ha lavorato su una barca d'acqua.
Büyük sanatçı Refik Anadol, benim kendi Sistina Şapelim dediğim bir eserini, Rönesans Rüyası'nı burada gerçekleştirdi. O kadar güzel ki iki bin on dokuz yılından bu yana hiç ara vermeden Refik Anadol'un bize bağışta bulunduğu bu eseri her hafta salı günleri sergilemeye devam ediyoruz.
Klasik resim sanatı meraklıları ise İtalya'nın kuzeyindeki Novara kentinde gerçekleştirilen karma sergide iki yüz yıl öncesinin günlük hayatına tanıklık etme fırsatı buluyor. Sergide İtalyan ressamlar Giovanni Boldini ve Giuseppe De Nittis başta olmak üzere La Belle Époque ressamlarının eserleri bulunuyor.
on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'daki sosyal hayattan kesitler yansıtan bu karma sergide Floransa, Napoli, Paris, Londra'nın yanı sıra İstanbul'daki günlük hayattan da kesitler var.
De prospettica che c'è
Mimari perspektifteki bu benzerlik Leonardo da Vinci'nin Son Yemek eserinde de var. Tıpkı Milano'daki eserin bulunduğu Santa Maria delle Grazie Kilisesi duvarındaki gibi bu tabloda da yine sağ tarafta aynı perspektif tekniği var.
Çağdaş sanatın temsilcilerinden doksan beş yaşında olan ve hala aktif olarak çalışan Marion Baruch, eserlerinde tekstil ürünleri kullanıyor. Kent yaşamını endüstriyel üretimin yapıldığı bir atmosferde yorumlayan sanatçı, Milano'da büyük ilgi gören kişisel sergisinde kumaşların renkleri ve dokumaları sayesinde sanayi kentlerindeki yaşam döngüsünü boşluk, zaman, mekan ve yerçekimi etkileşimleriyle anlatıyor.
Bu eserin ismi Kent Hayatı Sinyalleri. Sanatçı Marion Baruch bir nevi yol haritasıyla kuvvetli bir çağdaşlık tınısı olan kentte yaşamak düşüncesini ama aynı zamanda kentlerin nasıl şekillendiğini anlatıyor.
Malumunuz Beyaz Perde'de ödül sezonundayız ve ülkemiz sinema severlerinin gözü de nicedir Sinema Yazarları Derneği'nde. SİYAD elli altıncı SİYAD ödüllerinde verilecek onur ve emek ödüllerinin sahiplerini açıkladı.
Sinema yazarları bu yıl çektiği filmlerle Türkiye'nin yakın tarihine odaklanan yönetmen Tomris Giritlioğlu'na ve şarkıcı oyuncu Lale Belkıs'a onur ödülü verecek. Emek ödülüne değer görülen isimse kamera önünde olduğu kadar kamera arkasında da çalışan, Altın Palmiye ve Oscar ödülü alan filmlerde rol alan Necmettin Çobanoğlu. Ödüller dört Mart'ta düzenlenecek törenle sahiplerine takdim edilecek. Bu hafta vizyona BAFTA ödüllü Oscar adaylığı da bulunan bir film The Zone of Interest giriyor. Filmin başrol oyuncularından Sandra Hüller ise geçtiğimiz yıl ve şimdinin en çok konuşulan oyuncularından biri. Birçok Avrupa ve Amerika filminde görenlerin gördüğü, yeteneğiyle sessiz adımlarla ilerleyen Alman oyuncu bu sene herkesin ilgisi, ilgisine kavuşmuş durumda. Gelin dünyanın oyunculuğuna şapka çıkardığı Hüller'e yakından bakalım.
Cannes Film Festivali büyük ödüllü iki BAFTA sahibi The Zone of Interest, Cannes Film Festivali Altın Palmiye ödüllü ve Oscar'a aday Anatomy of a Fall. Yılın en iddialı iki filminde de o rol alıyor.
Stop. I did not kill him.
Sandra Hüller. Jonathan Glazer'ın yönettiği Holocaust draması The Zone of Interest ve Justine Triet'in yönettiği hukuk draması Anatomy of a Fall filmlerindeki rolleriyle de büyük övgü toplayan Hüller, şu sıralar kariyerinin altın çağını yaşıyor. Hüller, kırklı yaşlarında şöhrete kavuşsa da sanat hayatına çocuk yaştan itibaren drama eğitimiyle başladı. Berlin'den Basel'e birçok şehirde tiyatro sahnesine çıkan oyuncu, Madonnas, Requiem, Üzerimizdeki Gökyüzü ve Muhtemel Aşk gibi onlarca filmde rol aldı.
Na, willst du mich nicht einladen?
iki bin on altı yılında Maren Ade'nin yönettiği Toni Erdmann filmindeki başrolüyle uluslararası alanda daha da tanındı ve pek çok ödül ve adaylık aldı.
Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunduğu Empati programının bu haftaki konuğu yazar Ayşe Kulin oldu. Kulin programda yeni kitap projesine dair bilgiler verdi. Empati'nin yeni bölümü çarşamba günü saat yirmi birde N T V'de yayınlanacak.
Bu yıl içinde bir kitap daha hazırlayacağız. Benim kırkıncı yılım yazarlıkta, ilk kitabımdan bu yana kırk yıl geçmiş.
Aa,
Ee, kalemimde kırk sene diye bir kitap hazırlamak.
maşallah.
Ee, onun için biraz acelem var bu romanı bitirmekte.
Hmm. Bir e, şey mi olacak? Bir muhasebe kitabı mı olacak? Yani bir ne yaptık, ne ettik, nasıl oldu falan mı?
İşte yani şöyle olacak herhalde. Benim orada burada yayınlanmış yazılarım, röportajlarım, okur mektupları, arada küçük hatıralar, yani yazarlık maceram gibi bir şey.
Toparlanır.
Türk sinemasında üretim devam ediyor. Sinema salonlarında veya dijital mecrada yeni filmler seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Biz de onlara göz atarak gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Mucize Aynalar. İki yıl önce hayatımıza giren bu müthiş buluş sayesinde artık hiçbir hayal erişilmez değil. Siz düşünün, mucize aynalar canlandı.
Adınız? Şahap Cenabettin. Şahap. Şahap değil efendim. Şahap.
Aziz Nesin'in kalemi Tolga Örnek tarafından Mucize Aynalar ismiyle sinemaya uyarlandı.
Bir ölümüz var. Acilde midesi yıkanmakta olan ikinci bir vakamız var. Sonra da
Günümüz insanının temel ikilemi olan hayaller gerçekler teması etrafında kurulan film, Nesin'in altı farklı öyküsünden beyaz perdeye aktarılıyor.
Şimdi abi benim Almanya'da üç tane Alman ortak var.
Cengiz Bozkurt, Şebnem Bozoklu, Boran Kuzum gibi isimlerin rol aldığı film, hayallerin peşinde koşmaktan hayatını yaşayamayan insanı anlatıyor.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben hakkını bulmanı istiyorum.
Mucize Aynalar beş Nisan'da vizyona girecek.
Eyvah! Saat beşe kadar bu evrak kayda girmezse mal varlığınıza el konulacak.
Her şeyimi kaybettim.
Hayal böyle ne kadar büyük olursa bedeli de o kadar büyük oluyor. Hayallerinden vaz mı geçeceksin?
Girilmesi imkansız müzelere giriyor.
Dijital platform filmi Romantik Hırsız'dan ilk fragman yayınlandı.
Karşımızda romantik bir hırsız var.
Interpol'ün sanat suçları biriminde çalışan polis Alin'le sanat düşkünü iş insanı Güney'in macerasında Esra Bilgiç ve Birkan Sokullu başrolü paylaşıyor.
Yeniden karşısına çıkacağım. Onunla yakınlaşacağım. Suçüstü yakalayacağım.
Yönetmenliğini Recai Karagöz'ün üstlendiği filmde iki başrole Ushan Çakır eşlik ediyor.
Ne ara bu kadar romantik oldun?
Seni yeniden bulduğumda.
İzleyicilere eğlenceli bir entrikanın içindeki aşk hikayesini vaat eden film on dört Mart'ta yayınlanacak.
Bulun bana bu adamı.
Her şey bir oyun değil mi senin için?
Ama hepimizin karanlık tarafları var. Bu da benimkisi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.